Kenan Bey başı sağ olsun efendim.
Sağ ol, teşekkürler vallahi.
Başımız sağ olsun. Siz Ferdi Bey'in bir gazetecisiniz. Ferdi Bey'in de en yakın tanıyanlardan bir insansınız. Çoğu şeyine tanıklık ettiniz.
O benim babam gibi olan bir insan. Yıllardır hep beraberdik çünkü. Her tarafa giderdik. Dostluğumuz bambaşka bir abi kardeş gibiyiz biz. Onun için çok özledik. Zaten üç gün, dört gün önce beraberdik ee, Antalya'da. Şeyde, hastanede. Oradan şey yaptık, geldik biz erkenden.
Son ana kadar.
Sonra dün yarısı günü vefat ettiğini duydum. Şirin Hanım aradı beni. Abi dedi böyle böyle. Apar topar geldik işte. Bir de artı şöyle e, ufak bir cenaz, cenazemizi aldığımız zaman şöyle dedik, e, büyük bir camide yaptıralım dedik bunu dedik. Aldık buraya.
E, Peki ona, oraya geleceğim efendim ama siz yani yaşayan bir tarih Ferdi Bey.
Şeye.
Ee, her şey biliniyor hemen ama son günlerini sizden alalım.
Evet, şimdi
Hastanede ne diyordu, ne vasiyet ediyordu, ne anlatıyordu?
hastanede iyileşeceğim dedi. Sana en son gördüm ya, iyileşiyorum dedi. Ama peytek peytek konuştuğu için iyileşiyorum dedi. Hep beraber olacağız dedi. Tamam mı? O zaman dedim tamam dedim. Ahmet Selçuk da oradaydı çünkü. Hep beraber şey yaptık, sarıldık. Geldik. Evet. İki gün sonra da öyle bir şey gördüm. E, kendimde değilim üç gündür. Toparlamaya çalışıyorum kendimi.
Bir vasiyeti var mıydı acaba? Bildiğin.
Vasiyeti artık onu söylemeyeyim.
Çok özel olmayacaksa söyleyebilirsiniz.
Ha, vasiyeti var çünkü kızınla barışmak istedi o kadar ki.
İnsanlar merak ediyorlar.
Her oraya gittiğimizde sana söyledi. Kızımla barışmak istiyorum diye. Ama biliyorsun olaylar, hiç girmeyeyim o konuya ben, daha iyi olur.
Ee, kızı falan hastane zamanında yanında mıydı?
İşte böyle.
Neler oldu? Arıyor muydu?
Şey, e, iki, Şirin'le Nilüfer Hanım falan hepsi yanındadır. Ekibin, eski ekibin. Onun sonra Cumali denen bir arkadaşımız var. O yanındaydı. Oğlu Timur falan. Hep beraber.
Peki, peki e, kızıyla barışmasının istemi bu kadar istiyorsa neden barışamadı? Bunun bir sebebi vardır muhakkak.
Abi, onları aile içinde girmeyeyim ne olur.
Necla Hanım mı?
Çünkü benim bu arkadaşlar hepsi çok iyi tanıyorlar.
Evet.
Biz bir aileyiz onlarla. Hiç girmeyelim ne olur.
Tekrar başınız sağ olsun.
Sağ olun. Teşekkürler. Hepinize sağ olun.
Şarkılarıyla bekliyor.
Röportajını aldım.
Devam etti Ferdi.
Sağ ol. Denizli, Deniz abicim. Denizli. Neler hissediyorsunuz? Vallahi duygularımız biliyorsunuz hüzünlüyüz. Allah rahmet eylesin. Güzel bir insandı. Değerli bir insandı ve görüyorsunuz yağmurda. Yıllar önceki yani konserde yağmurda insanlar verdiği gibi yıllar önce de burada görevimizi yapıyoruz. Mekanı cennet olsun.
Allah rahmet eylesin.
Yaşamadan ölmek, Ferdi Baba'dan dönmek yok. Sen söyle Ferdi Baba. Dinlersen evladım Ferdi Kopat. Kayserili Mehmet Polat.
Akseki Antalya Emre Altuğ. Sevgiler Ferdi Baba'ya. Çok seviyoruz. Ben de özledim ben de. Resmin var şu an elimde. Sana koşmak isterim. Derman yok dizlerimde. Ben de özledim ben de. Resmin var şu an elimde. Sana koşmak isterim. Derman yok dizlerimde.
Ne kadar çok
aşka intizar eden, kimi çok seviliyor, kimi yoksun sevgiden. Ne kadar çok aşka intizar eden, kimi çok seviliyor, kimi yoksun sevgiden. Sen orada ben burada, bir şey gelmez elimizden. Sen orada ben burada, ben de özledim ben de, ben de özledim ben de. Resmin var şu an elimde.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Başımız sağ olsun. Çok usta bir sanatçıyı kaybettik.
Başımız sağ olsun.
Neler söyleyeceksiniz?
Çok çok çok. Onunla büyüdük. Babamla filmi vardı. Babam ona kokoreç satıyordu. Açık hava tiyatro, açık hava sineması vardı o zamanlar. Annemle beraber gittik. Kardeşlerimle, babamla Ferdi Baba'yı gördük. Ben orada çocuktum. Babam çıktı, babam çıktı diye böyle çığlıklar atıp Ferdi Baba ile babamı yan yana gördüğümde çok onurlanmıştım, çok gururlanmıştım. Onunla büyüdük. Aşklarımızı, dertlerimizi, içimizdeki bastırılmış böyle duygularımızı ağlayarak, onu dinleyerek, ne bileyim ben eşime bile onun şarkılarıyla aşık oldum. Konfeksiyon atölyemiz vardı. yirmi dört saat Ferdi Baba'yı dinlerdik. Türkiye için ve dünya için çok büyük bir kayıp. Çok üzgünüz. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Peygamber Efendimiz'e komşu olsun. O bizim, nasıl anlatayım, aşklarımızı yaşadığımız, cennetimizi yaşadığımız bir insandı. İnşallah Rabbim de onu cennetiyle mükafatlandırsın. Kabrinde nurlarda yatsın. Çok üzgünüz. Yani çoluğum çocuğum bile hepimiz ağlıyoruz. Tüm Türkiye ağlıyor. Allah rahmet eylesin.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.